Son bir ayda borsamızın en büyük yüz şirketi yüzde on iki kazandırırken P P H fonunun seçtiği küçük şirketler yüzde kırk beş kazandırmış. Yani P P H fonu seçtiği küçük şirketlerle devleri dörde katlamış. P P H fonu Pardus Portföy'ün BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonu. Öncelikle BIST yüz ne demek? Kabaca borsamızdaki en büyük yüz şirketin içinde bulunduğu grup diyebiliriz. BIST yüz dışı şirketlerde bu en büyük yüz şirketin dışında bulunan şirketler. Yani kabaca küçük şirketler diyebiliriz. BIST yüz dışı şirketler açıkçası benim e, favori temam. Bu şirketler büyük şirketler gibi hantal değiller. Çünkü onların e, fiyatlarında bir artış olması için çok büyük alımlar, çok büyük bütçeler gerekli. Ama bunlar da öyle değil. Borsada bir rally olduğunda veya iyi bilanço getirdiklerinde fiyatları hızla artıyor. Tabii aksi durumda da hızlı bir düşüş yaşanabiliyor. Ben de bu sert fiyat hareketlerinden etkilenmemek için BIST yüz dışı şirket hisse senedi fonlarını tercih ediyorum. Fon yöneticisi sürekli takipte. Elinde veri setleri var. Haber akışlarına hakim. Gerektiği durumlarda fondan bazı hisseleri çıkarıp bazı yeni hisseler alabiliyor. Bu sayede karı maksimize etmiş oluyorlar. Evet, P P H yeni bir fon. Bir aylık getirisi on dört nokta yirmi yedi, üç aylık getirisi yirmi dört nokta otuz dört, altı aylık getirisi yüzde kırk beş nokta otuz yedi. altı aylık verilere baktığımızda BIST yüz yüzde on bir virgül yetmiş yedi getirmiş. Dolar yüzde on iki virgül altmış altı getirmiş. Mevduat faizi yüzde yirmi bir virgül yetmiş sekiz getirmiş altı ayda. Euro yüzde yirmi altı virgül sıfır sekiz, altın yüzde yirmi altı virgül yetmiş iki getirmiş. P P H fonu ise yüzde kırk beş nokta otuz yedi getirmiş. P P H'nin son bildirimine göre elinde en çok bulundurduğu beş hisse Parsan Makine Parçaları Sanayi A Ş, Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Çemtaş Çelik Makine Sanayi ve Ticaret A Ş, Türk İlaç ve Serum Sanayi A Ş, Karel Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş. Evet, yeni bir fon ve çok iyi performans gösteriyor. Diğer BIST yüz dışı fonlara göre de çok iyi durumda. BIST yüzü de zaten katlamış durumda. Altının da çok üzerinde. Evet, ben takibi aldım. Siz de kanalı takip edip beğenmeyi unutmayın.